Bilinmezliklerle dolu bir dünyada yaşıyoruz. 16 yıl önce dünyanın kaderini değiştiren bir olay yaşandı. Dünya üzerindeki en ölümcül ve bulaşıcı virüs insanlığın sonunu getirdi. Bir şey çadırlara üstten saldırmış. Uçabilen bir şey.
Sağ kalan birilerini bulmak uğruna onca mücadele verdik. Daha başlamadan vaz mı geçiyorsun yani?
Bir ihtimal uğruna tüm bunlardan vazgeçemeyiz Daniel. Dışarıdaki yaratıklardan bahsetmiyorum bile.
Bunun uğruna ölmeyi tercih ederim.
Bir yere saklanmalıyım. Herkes nerede ki? Aa, hayır. Çok tuhaf.
Güzel Bay Adams. Öyleyse sizi köyümüze buyur etmekten mutluluk duyarım HaustVille. Lütfen kendinizi evinizde gibi hissedin.
Duyduğunuz üzere sevgili cemaatim, Tanrı'nın kutsal kelimeleri bilimin bulgularıyla mükemmel bir şekilde örtüşüyor.
Kabloyu tamir etmeyi deneyebilirim. Bir şeylerle.
Kurtarın beni!
Eğleniyor musun Lucas?
Bebeğimiz. Sence burada yaşarken mutlu olacak mı?
Onu canlı görmeyi yeğlerim.
Hissedebiliyorum hayatım. İkinci baharda bekleniyoruz.
Çoğu 57 yaşında ölmüş. Ama neden?